Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tunahan. Arkadaşlar saat şu an dokuz buçuk. Biraz daha çekeyim şöyle ha. Şimdi kültüatör taktık. Şu araba geri niye döndü kardeş? Ben döndüm, o da dönüyor. Şuna yol vereyim ya. Büyük ekipman oldu mu böyle sıkıntılar oluyor. Ana yollarda. Dün işte en son tarla sürdük, yüz yirmi dönüm falan yer sürdük. yedi S iki yüz on'la, bugün de yedi S iki yüz on'la kültüatör çekeceğiz. Arkadaki ekipman on dokuzlu. Bayağı da büyük ya, bizimkine alışmışım. Bizimki küçük, on üçlü. Beğen alım malzemesi. Daha sıfır yani, makine yeni, sabah yağladık. Ayarını falan yaptık. Şunun şeyini de aslında bir inince orta kolun şeyini aşağı indireyim ya, yukarıda duruyor. Arkadaşlar yüz elli dönüm mü ne gideceğim tarla. Şimdi oraya gidiyorum. yüz elli dönüm bitireceğim işte. Oradan da Adem abi yerleri gösterecek. Oraları çekmeye gideceğiz. Bakalım bugün kaç dönüm ne, ne kadar yer çıkartacağız. on dokuz bayağı iş görür bu. Ta nerede ya? Ya iş yapar bu. Neyse arkadaşlar, tarlaya gidince tekrar orada açarım. Arkadaşlar şu an saat beş çeyrek. O yüz elli dönüm bitirdim. yüz elli dönüm bitirdikten sonra da yemek yedim. Bu tarlaya geldim. Bizim köy tarafta. Bizim köyde şurada, yakın bizim köyde. yüz elli dönümü beş saatte bitirdim. Yani saatte otuz dönüm yer çıkarttım. Ya güzel yani, otuz dönüm bayağı iyi. Ya çünkü on dokuzlu kültüratör yani bayağı iş yapıyor. Bizimki bundan az yapıyor ya. Bizimki on üçlü küçük. Hem yakıt da fazla yakıyor bizimki öyle olunca. Çünkü bu traktör oyalanıyor. Ama bu mesela çok çıkartıyor iş. Oyalanmıyor çok o kadar.
Ben orayı sürdüğümde kaç litre yakmış? yüz on beş litre yakmış yüz elli dönüme. Yani bir litreden aşağı yakmış traktör. Hesapladığında kaç litredir? sekiz yüz gram falan yakmış yani traktör. Öyle, öyle herhalde oluyor ortalama. Neyse arkadaşlar, burası da yüz kırk dönüm. Burayı da beş saatte falan bitirirsek bir günde üç yüz dönüm sallamış oluyoruz. Neyse arkadaşlar, gece burayı bitirdiğimde tekrardan açarım. Bitirebilecek miyim ya da bitiremeyecek miyim tam bilgim yok. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar daha iki yüz kırk dönümden geri tekrar çıktım. Çok kesretliydi. Şimdi başka tarlaya gidiyorum geri. Orada duracak ya diskaro çekeceğiz ya da rotatil. Rotatil de en son bize rotatil çekerken kırıldı. Onun da videosu var. İzleyebilirsiniz tohum ekerken. O da ikisinden birisi olacak. Bakalım hangisi olur. Şimdi farklı tarlaya gidiyorum. Gelgeç tarafındaki tarlaya. Oradan çıktık. Oraya gidelim bakalım. Ora kaç dönüm acaba? Bura güzel, ora güzeldi de yani bir de iz de belli olmuyordu. Ora en sona kalacak. Yani bakalım nasıl ederiz. Saat on ettik. Bu tarlayı da bitirdim. Farklı tarlaya geldik. Burası tam kaç dönüm bilmiyorum. İşte bu şu an toplaştırmadan dolayı sınırlar katılmıştı. Bir daha ben buraya geldim sınırı yok etmek için. Bayağı faydası oldu ya gelmemin. Şimdi başka tarlaları çekeceğim. Burası bitiyor. Bir elli dönüm vardı şu sürdüğüm yer. Onun videosu ayrı, onu da izleyebilirsiniz. yüz yirmi yüz otuz dönüm yer sürdüm yedi S iki yüz onla. Sürdüğüm elli dönüm var. Oraya gidip süreceğim şimdi. İkileyeceğim şimdi. elli dönümü de bitiririm ya iki buçuk üç saatte. Buradan kaldırayım. Şuraya kadar gideyim bir. Şuralar tam düz, düz olsun. Şu an kaç litre yaktı acaba traktör? yüz seksen sekiz litre yakmış şu an. on saat yirmi bir dakikada. Bayağı da yer yaptık. Nereden baksanız iki yüz elli dönüm falan yaptım yer. Ve elli dönüme gelmiştim. elli dönüm de bitirdim. Saat şu an biri yedi geçiyor. Bugün toplam elli dönüm burası, yüz elli dönüm orası, iki yüz doksan da dönüm orasıymış. O sürdüğüm yer.
doksan, iki yüz doksan dönüm yeri yaptım. iki yüz doksan dönüm kaç saatte yaptım? on üç buçuk saatte yaptım. Toplamda on üç buçuk saatte de iki yüz otuz sekiz litre yakmışız. iki yüz otuz sekiz litre artı iki yüz doksan dönüm. Tekrar ne kadar yakmış, hemen hemen sekiz yüz milim falan yakmış ya. Yani bir litreden aşağı. Çok iyi yani, bayağı iyi. Daha ne olsun. Normal yüz beygirlik traktör de o kadar yakıyor. Bu iki yüz on beygir altı silindir makine, bu da aynı yakıyor. E, iş olarak da bu fazla çıkartıyor. Yani altı silindire çok bazıları diyor ya bu motor altı silindiri çok yakar. Öyle bir dünya yok yani. Bu niye az yakar ona göre? Yani hemen hemen aynı yakar. Tamam altı silindir büyük hacmi var. Büyük beygirde. İki kat ama bu, bu traktör de zorlamıyor. O zorluyor. Zorladım ne diyor, yakıta bindiriyor. on üç buçuk saatte bir gün bitirdik. Ya çalıştık ya. Sabah bindik. Şimdi saat bir. Yarın da sabah havasını falan tutarım traktörün. Arka merdaneyi yağlarım. üç yüz dönüm yer yaptı. Az da yapmadı merdane. Neyse arkadaşlar, yarın tekrar açtığımda tekrar sabah görüşürüz. İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Saat şu an sekiz tam. Ay. Hava buz gibi ya. Bir şey yok. Dışarı kaç derece acaba? Üf, buz. Eksi sekiz derece dışarısı. Sivas'ın soğukları başladı. Ben şimdi bunun havasını tutayım, mazotunu koydum. Oradan da yemeğimi yiyeyim, kahvaltımı yapayım, tarlaya gidelim. Tarlaya gidince tekrardan açarım arkadaşlar. Arkadaşlar saat şu an tam bir buçuk ettik. elli dönüm bitirdim. Şimdi buraya geldim, saat onda başladı. Şu an saat bir buçuk. yüz dönümü bitirdik yani. yüz dönüm yaptım. Bayağı toz çıkıyor buradan ya. Şu toza bakın. Hava filtresi can çekişiyor şimdi. Sabah da havasını da tutmuştum traktörün.
Speed Splitter da açık. Speed Splitter'ı bilmeyenlere için söyle anlatayım. Şu düğmeyi aktif ediyorsunuz. Şu an ben aktif etmedim mesela. Bak kaç tur çevireceğim direksiyonu. Çeviriyorum çeviriyorum, daha daha yeni döndü mesela. Açtığımda burada ekrandan da açabiliyorsunuz. Mesela şuradan da açıp kapatabiliyorsunuz. Şu an mesela gitti. Buradan tekrar açabiliyorsunuz. Burada tepki kabiliyetini de yapabiliyorsunuz. Şu an ben en yüksek kabiliyette kullanıyorum. Normalde üç daha güzel de daha hızlı dönüyor mesela. Tek şeyde turda dönüyor. Tam bir tur yani. Arasında bayağı oyun. Şöyle hemen yaptınız mı direksiyon dönüyor. Cam nasıl toz oluyor ya. Dün iki yüz doksan dönüm, bugün bayağı yer yaptım ya üç günde. Tarla sürüldü yüz elli dönüm. üç yüz dönüm dün yaptım. E, bugün de üç yüz dönüm yapsam altı yüz tarlayla sürmeyle üç günde yedi yüz dönüm. Bir de tarla sürdüğüm halde yedi yüz dönüm. yüz elli de tarla. iki günde altı yüz dönüm de yani. Yani akşama kadar üç yüz olur. Arkadaşlar telefonumu şurada şarja takılıydı, şöyleydi. Telefonum da şuraya burada duruyordu, sekince e, sınırı katıyordum, orada sınır vardı toplaştırmadan dolayı. O da telefonum buradan kaymış, böyle düşmüş şuraya. Şu kısma düşmüş şöyle. Böyle düşmüş telefon. Telefonumun ekranı mahvoldu. Şu baksanıza delik delindi resmen ekran. Şöyle görünüyor mu tam? Görünsün. Ekran gitti ya. Ha, ekran derken ekran gitmedi de alttaki kırılmaz cam kurtardı. Kırılmaz cam olmasaydı ekranım patlamıştı. Kırılmaz cam sağlammış vallahi. Yani kırılmaz camın sayesinde ekranımız kurtuldu da bayağı delinmiş bildiğiniz şurası ya. İyi ki de kırılmadı vallahi, şanslıyız. Burayı da bitirdim. Şimdi başka atlarını açacağım. Başka atlarını attıktan sonra da bitiyor. Şimdi şu tarlayı dün ikiledim. Oraya gidip bir göstereyim size.
İşte sabah ya. Şimdi nasip seneyse yağmur da yağmıyor. Dün de gece ikilediğim tarla, en son eve gitmeden önceki ikilediğim tarla bitirdiğim. Burayı da sürmüştüm. elli dönümdü. Sürdükten sonra da işte diğer günde ikiledim. İkinci günü de. Bugün de üçüncü günümüzdeyiz. Tarla halı gibi olmuş ya. Eşit bir şekilde olmuş. Çok güzel olmuş. Böyle tarlaya baktım mutlu oluyorum arkadaşlar. Güzel oldu mu? Halı gibi oldu mu? Güzel işçilik yaptım mı hoşuma gidiyor. O da yani elimden geldiği kadarıyla ayar çok vermeye çalışıyoruz kültivatöre. Yani ne kadar güzel olursa o kadar <laughs> mutlu oluyorum yani. Şuraya baktım ben şu an mutlu oldum. Tamam benim işim. Sabaha kadar çalışırım. Neyse arkadaşlar burayı da e, bitirdim. Sayılır başkatlarını atacağım. Buradan sonra da yolun kenarında bir tarla var. elli dönüm, kırk dönüm orayı yapacağım. Bir de şurada var. Oranın kaç dönüm olduğunu bilmiyorum. Yani iki yüz elli dönüm falan olacak toplam bugünkü de. Bundan sonra da herhalde bitiyor bu bölgede. Tekrardan açarım arkadaşlar. Hava tutacağım gece olmadan. Hava tutuyorum ki gece tutamam diye. Sabah bunu tutamadıydım. Buradan jack girişi yapıldı. Buraya jack'ı takıyor. Hava tutuluyor. Son tarla, burayı da bitirdim, tur bitiyor. Bitirdim saat altı çeyrek. Sabah saat onda başladık. Yani dokuz buçukta marşa bastım. onda tarladaydım. Ondan saat yedi, altı kırk beşe kadar iki yüz yetmiş dönüm falan yer yaptım. Toplamda iki yüz doksan litre yakmış. sekiz saat kırk dakikadır çalışıyorum. Şimdi işte bizim köye gideceğim. Kobleyi takacağım. Yarın sabah hazır olsun diye. Traktörün bir daha havasını tutarım yarın. O taraf kesekliydi ilk gittiğimiz yer. Oradan geri çıktığımız yere yapacağım. Koble çekeceğim. Bir de traktörün etrafında olanak bakın bir sıkıntı falan var mı?
Arkadaşlar şimdi eve gideyim ben. Yarın kobleyi de atarım. Yarın sabah tekrar açarım. Yarın tekrar görüşürüz. Günler herkese merhaba arkadaşlar. Ağzımdan buhar çıkıyor ama nasıl soğuk. Eksi kaç derece acaba ekranın? Dün kısmıştık en son gece diye. Led olmuyor ekran. Şimdi komple şu çadırlı olan çadırlı çadırı yırtacağım. Zaten yırtılmış çadırı mahvolmuş. Oradan takacağım işte kobleyi. Şu kültivatör de önünü açmış abim, onu bilyası da almıştı. Onu da oradan şimdi kaldıracağım. Bir de onunla uğraş. Eksi beş derece saat şu an dokuz. Daha hava eksi beş derece buz gibi oldu. Köpekler orta altta yatıyor. Burayı taktım, etrafını yukarı doğru verdim ki düzgün ayarlayayım diye. Yan kolları da ayarladım salınım olacak şekilde. Burayı da yüzdürmeye aldım. Böyle normalde şurası böyle duruyor. Yani şu an buraya yüzdürmeye açık koyduğum halde şey yapıyor. Yukarı kalkıp inecek. Yani makine. Yani bir taraf mesela yüksekse bir taraf aşağıysa oradan dengeliyor. Ekipman dengeli çalışıyor. Kültivatörde ve goblede falan aslında oraya almak daha güzel. Çünkü bir taraf çukur oluyor. Bu sefer onlar düz oldu mu verep yerde mesela böyle, kültivatör de böyle oluyor. Ama yüzdürmeyi açtığınızda yamuk da olsa ora dengeliyor toprağı, ekipmanı. Arkadaşlar şu an bayağı şu aşağı kısmı komple bitirdim. Şimdi bu tarafa çekiyorum. Mesela bakın komple çok güzel ediyor. Halı gibi ediyor. Bak şuralar hep boşluk. Ya fark belki kamerada belli oluyor mu bilmiyorum. Çok güzel tarla hazırlıyor komple ya. Halı gibi ediyor tarlayı. Şimdi aşağıya bineyim göstereyim size. Harika işçilik oluyor ya. Nasıl güzel yapıyor ya tarlayı. Yapılmayan yer yapılan yer. Goble yirmi dörtlü. Sıkıntı yok etrafına. <laughs> Etrafına yine tam dolanalım. Ne olur ne olmaz, belki bir yerine bir kırık olur. Tez farkına varırız. Bayağı kesek vardı burada ya. Aşağı taraf beni mahvetti ya. Bununla bir de hızlı gideceğim biraz. Yani o kötü yerlerde de mecburen yavaş gidiyordum. Hızlı gittim mi daha güzel oluyor yani.
Ay. Arkadaşlar bitirme yarım saat falan kaldı bitirmeme. Saat şu an tam yedi. Bayağı toz çıkıyor ya. Şimdi şu başta dönüyorum. Şu an bitirdim şu arayı. Aşağı kısımda kaldı. Dönem, dönüyorum, izimi bekliyorum yarım saat bildiğiniz. Burada kaldırıyorum. Burada döneceğim mesela. Arkamda az kaldı becekli kısımda. Şu toza bak ya. Abo, gideyim de hava tutayım. Bura bitsin de. İyi, bitirdim burayı da. Saat yedi. Kaç saattir çalışıyoruz ya? Sekiz buçuk saat olmuş. Sekiz buçuk saattir çalışıyorum. Ya dün sıfırlamıştım da. Saat sekiz çeyrekte dün mazot koymuştum, bitirmiştim. Arkadaşlar saat yirmi üç elli iki, yani on ikiye falan geldi. Bizim yemek yedim. Sonra buraya geldim. Burası da elli döndü. Buraya aslında kültivatör çekmiştim de bir daha çekiyorum. Biraz çok hoşuma gitmemişti. Daha çektim buraya. Şu an güzel oldu. Halı gibi oldu. Şimdi başka atını çekiyorum. Güzel olsun diye. Biraz hızlı çekeyim ki güzelce tam halı gibi hızlı sürelim. Yarın Erkan geliyor. kırk yedi sıfır dokuz doksan beygirlik M serisi kırk yedi sıfır dokuz M serisi aldı Savaş abi. Uydu da takıldı Svarken'in. Bizim uydunun aynısından. Uydu takıldı orada. Yarın da traktör gelecek. Erkan da gelecek. Yani onda da uydu var. Şu an iki, iki motorda da uydu takılı. Bizim motorda da var. Yarın Erkan gelecek bakalım, ondan sonra da yarın da öbürsü gün tohumdan başlanır. Yarın başlanmaz da yarın da öbürsü güne başlanır şeye. Ekmeğe başlarız. Biraz sallayayım buraları. Normalde buzlarda çekmiyorum. on yedi kilometre hızla gidiyor da şu an.
Şimdi ben buraya bir sert, gittiğim yer sert gitsin diye geldim bu taraftan da. Bu tarafa izi düşürdüm mü iz oluyor. Yani bunda pullukla nasıl çalışıyorsanız bunda da aynı sistem çalışıyorsunuz. Hagos yani atıp dönek atıyorsunuz, aynı pullukla sürdüğünüz gibi şeklinde sürüyorsunuz. Yoksa iz yapıyor. Yani mesela şöyle iz var. Şu taraftan geldim, şu tarafta iz yok şu tarafında. Ben de diyorum ki o ortalı dolmasın. Bu tarafa düştün, ondan dolayı bir daha buraya çekiyorum. Düzgün olsun, güzel işçilik olsun diye dışarı vereceğim o şu an. Bir daha geleceğim. Yol kenarına düşecek. Neyse arkadaşlar, yarın Erkan geldiğinde falan tekrardan açarız ya. Erkan da görmüş olursunuz hem. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar diğer günler herkese merhaba. Şimdi ne yapacağım? Traktörü hava tutacağım. Ondan sonra bayağı da toz olmuş ya. Dün çok acayip bir toz vardı. Şimdi köydeyim. Bizim yedi S yüz seksen, iki yüz on. Heybet o. Bizimkinde sadece önünde uzatılmış ağırlık var. Rahatınız aynı hepsi de. Arkadaşlar saat şu an on altı yirmi üç. Yani dört buçuğa geldi saat. Sabah da on bir on üçte sıfırladıydım, on bir çeyrekte. Buraya tarlaya tam başladığımda. Tam beş saat on dakikada iki yüz dönüm yer yaptım. Tam bu tarla iki yüz dönüm. Ekranda yazan yüz seksen dört yazıyor da herhalde bu arkadaki ekipman üç metrenin ya fazla ya da doğru ölçmüyor.
Yani iki yüz dönüm beş saatte salladım. Ne kadar eder ortalama? Ortalama ne kadar yapar? iki yüz dönümü bölüp beş saatte bitirdik desen saatte kırk dönüm yer çarpmışım. Ama tarla çok güzel uzun. Bayağı da yani direkt yapıştırdım yapıştırdım da gitti motor zaten komple ne kadar hızlı olursa o kadar iyi. Ortalama işte kırk dönüm bayağı iyi ya. beş saatte iki yüz dönüm. beş saat daha iyi çalışsan on saatte dört yüz dönüm yer on saatte. Yarın da tohum ekmeye başlayacağız. Onun videosunu da ayrı çekeceğim. Bizim motor da, ben bizim motoru süreceğim. kırk yedi sıfır dokuz doksan beygirlik M serisi var Massey Ferguson'un. Ondan aldırdılar. O uydu da aldılar. Bizim Svarken'in aynısından. Yarın da tohum ekeceğiz. Onun videosu ayrı olacak. Bugün akşam video bitecek bununki. Onun videosunu da ayrı izlersiniz. Neyse arkadaşlar. O tarlada görüşürüz tekrardan. Evet arkadaşlar, saat şu an tam... Oğlum bunun ekranı niye dört buçuk görünüyor ya? Şu an saat iki, iki demişim ya. on iki kırk dört. Tanıyacak mısınız burayı? Işığı açayım şöyle. Erkan Kama. <laughs> Erkan geldi bir gün. Sabah geldi de saat beş gibi falan buluşabildik. Ben tarlayı bitirdikten sonra Erkan köye gelince Erkan'ı gördüm işte. Sonra da traktör geldi kırk yedi sıfır dokuz M serisi. Doğru dedik değil mi ismi?
He. Uydulu.
Massey Ferguson uydulu Svarken'in bizimkinin aynısı. Uydu takılıp geldi kotanlardan. Şimdi işte biz unuttuğumuz yerler var. Normalde bitirmiştik. Buraları ben görmemişim. Yani görmüştüm de Adem abi düzgün göstermemiş.
Evet.
Böyle kalmış. Şimdi Erkan'la beraber sohbet ediyoruz falan. Şimdi yarım saate falan gideriz. Uykumuz geldiğinde. Yarın da kalırsa çok az kalır. Yarın da tohuma başlayacağız. Yani burası bittikten sonra videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Diğer videoyu da tohum ekerken çekeceğim. Ayrı video çekeceğim. Yani burası bittikten sonra bu videonun sonuna geleceğiz. Değil mi Erkan?
Evet.
Onunla ayrı video çekeceğiz. Drone falan.
O
Erkan'la bol bol içerikli videomuz olacak. dört yüz elli beş olacak.
diğer video daha kaliteli olacak.
Hem uyduyla çalışacağız. Full iki traktör uyduyla çalışacağız.
İ- İki uydulu traktör çalışılacak.
Aynen öyle.
Tek tarla iki yedi S yüz seksen.
Ya aynen öyle. Motor çok olur ya. Güzel video çıkar. Neyse arkadaşlar, bitimine yakın falan tekrardan buranı görüşürüz. Arkadaşlar şu an iki çeyrek saat tam bitirdik yani az kaldı. Bu videomuzun da sonuna geldik. Toplam dört gün çalıştım. Yani bu beşinci gün normalde de onun videosu ayrı, yüz elli dönüm de ayrı sürmüştüm. Onun da videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar.
dört günde e, toplam ne kadar yeri yaptım? altı yüz, iki yüz daha, sekiz yüz, yüz elli daha, dokuz yüz elli, yüz önde bura desen bin elli dönüm falan bugün toplam. Yani dört günde bin elli dönüm yeri yaptım tek traktör. Bugün Erkan geldi. Erkan'la yarın tohum ekeceğiz. Onun da videosunu ayrı çekeceğiz. Üçüncü bölüm gibi bir şey olacak yani. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Söylemek istediğim bir şey var mı Erkan?
Kendilerine dikkat etsinler.
Görüşürüz arkadaşlar.